Haydar'dan bu ülkenin başına geldiğinde kasada lira yoktu. Erdoğan'ı gönderiyoruz. Suriye'de, Kuzey Irak'ta Kürt devleti kurulur mu? Kurulur. Erdoğan'ı gönderdik. Bu şerefsiz adi köpek, FETÖ'cüler dışarı çıkar mı? Çıkar. Kim çıkartır? Bunlar çıkartır. Ayasofya kapanır mı? Kapanır. Kim kapatır? Bunlar kapatır. Doğru mu? Doğru. Kardeşim, yapılan İHA'lar, SİHA'lar bu kadar savunma sanayine yapılan yatırım sekte uğrar mı? Uğrar. Biz Erdoğan'ı değil vatanı savunuyoruz. Bak bakalım Erdoğan bugün rahmetli olsun. Dünyadaki Müslümanlar toplanıp nasıl bir cenaze namazı dünya görüyor. Ama şu namussuzların bir tanesi sözü bakalım kim arkasından ağlar. Ağlamaz çünkü bunlar İslam'a Müslümanlara şuradaki halka düş var. Tişörtümüz yoktu şimdi asacak yer yok sığmıyor. Sabah kahvaltıma oturuyorum 10 çeşit var halen daha. Öyle bir nimet bir topluluktan giderse bir daha sonra kimse döndüremez. Nankörlük yapmayın. Akıllı olun akıllı. Elinde sonunda yanarsınız yanarız. Herkes kendini çekildi versin. Adam dünyaya hükmediyor.